karşı tek ses olan her yerden Türkiye'nin dört bir yanından gelen bütün halklara Hakkari İl Örgütü adına teşekkür ediyoruz ve sözü eş genel başkanımız Tülay Hatimoğulları'na ardından DBP eş genel başkanımız Keskin Bayındır'a vereceğiz. Tekrardan dayanışmanız için hepinize sonsuz teşekkürler. Değerli basın emekçileri, değerli Hakkari halkı, değerli yürüyüşümüze emek veren kurum temsilcileri, bileşenlerimiz, ittifak güçlerimiz, hepinize iradeye saygı yürüyüşümüzde verdiğiniz emekten dolayı parti adına teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar bizler bu heyetimiz Dokuz gündür yollarda. İstanbul'dan, Tekirdağ'dan, İzmir'den, Ankara'dan, Çukurova'dan, Türkiye'nin ve Kürdistan'ın dört bir yanından insanlar yola düştü. Kent kent dolaşarak buraya geldiler. Van'dan buraya kadar da kesintisiz bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Evet bu dokuz günlük yürüyüşümüzde bir talebimiz vardı. İradeye saygı. İrade nedir? İrade demokraside halk demektir. Ama diktatörlüklerde irade demek saray demektir, tek adam demektir. İrade nedir? Demokrasidir, adalettir. Ama otoriter faşist rejimlerde irade kolluk kuvvetidir, kayımdır seçilmişin yerine atanmışı getirmektir. Bizler iradeye saygı diyoruz. Türkiye'de eğer seçme ve seçilme hakkı erken dönemde yasalaşmışsa bu halkın iradesinin sandıktan çıkanın doğrudan iradesinin tanınması demektir. Erdoğan bu son seçimlerde hatırlayacaksınız demişti ki sandıktan çıkana saygı duyacağız dedi. Ama sandıktan çıkana Hakkari'de olduğu gibi saygı duymadı. Ve Mehmet Sıddık arkadaşımız haksız ve hukuksuz yere 19 küsür sene cezaya çarptırılarak hapsedildi. Şunu hatırlatmak isterim bütün Türkiye halklarına, bütün Türkiye kamuoyuna. Ah, Mehmet Sıddık arkadaşımız daha hakkında karar verilmeden aha arkamızda gördüğünüz valiliğin makamında durması gereken şahıs İçişleri Bakanlığı tarafından kayım olarak belediyeye yani seçilmişin yerine atandı. Daha hakkında bir karar verilmemişti bu atama gerçekleştiğinde. Yani apaçık haksızlık, apaçık kanun çiğnenmiştir. Bakın Kula Manisa Kula'da Belediye başkanının gözaltına alındı, tutuklandı ve onun yerine belediye meclis üyesi belediye başkanını seçiyor. Biz Hakkari'de ne yaptık? Belediye meclisimiz toplandı. Vian Tekçe eş başkanımızı başkan vekili olarak seçti. Şu anda yapılması gereken Vian Tekçe arkadaşımızın, belediye eş başkanımızın resmi atamasının gerçekleşmesidir. Ama bunu yapmıyorlar. Bakın bizler bu dokuz günlük yürüyüş boyunca buraya kayım atandığı andan itibaren de hem Hakkari'de hem Türkiye'de hem Kürdistan'ın dört bir yanında alanlardaydık, meydanlardaydık. İstanbul, Türkiye'nin çeyreği olan İstanbul'da nüfus olarak, ekonomi olarak, Türkiye'nin çeyreği olan İstanbul'da bütün demokrasi güçleriyle hep beraber nöbetimiz, belediyelerimize sahip çıkma nöbeti, iradeye saygı nöbetimiz devam ediyor. Buradan Hakkari'den yürüyüşümüzden hep birlikte değerli arkadaşlar, İstanbul'da ve diğer bütün kentlerde devam eden nöbeti bütün bunlara rağmen yürüdüyse saraydaki de şu arkamızdaki normalde bu kurumda olması gereken vali de yani atanmış kayın da halkın iradesini ve kararlılığını bu dokuz günlük yürüyüşümüze de Hakkari'de kayım atandığı ilk günden bugüne kadar alanları meydanları hiçbir yerde terk etmediğimizi görerek irademize nasıl sahip çıktığımızı görmek durumundalar. Evet, burada taleplerimizi bir kez daha özetliyoruz. Seçilmişlerin yerine atanmışı getiremezsiniz. Seçilmişin nasıl seçildiği, görevden nasıl alınacağı, nasıl yargılanacağı, görevden alınırsa şayet yerine kimin nasıl seçileceği anayasada kelime kelime yazılmıştır. Şu an bu iktidarın yaptığı Kürt halkının iradesini çiğneyerek, Hakkari halkının iradesini çiğneyerek aynı zamanda anayasayı çiğnemektedir. O nedenle burada bir kez daha diyoruz ki anayasa uygulanmalıdır. Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmeler uygulanmadı, uygulanmalıdır. Yerel yönetimler özellik şartına bağlı Türkiye ve buna uygun olarak davranmalıdır. Venedik protokolüne uygun davranmalıdır. Bugün atanmış olan bu kayımlar sadece Türkiye'deki anayasa atansın. Bizler tün olduğu gibi bugün de sadece TEM Parti olarak değil Türkiye'deki bütün demokrasi güçleriyle haktan adaletten yana olan bütün kesimlerle irademize saygısızlık yapanlara karşı eylemlerimiz ve etkinliklerimiz devam edecek. Kayıma karşı Türkiye'nin her yerinden tepkiler yükseldi. Çünkü bu sorun sadece Kürt'ün sorunu değil. Bu sorun sadece Hakkari'nin, sadece Dem Parti'nin sorunu değil. Bakın bugün kayım atanması demek seçme ve seçilme hakkımızı yani demokrasinin asgari koşulu olan seçme ve seçilme hakkımızın elinden alınması demektir. Bu demektir ki İstanbul Belediyesi de güvencede değil, İzmir Belediyesi de güvencede değil. Ters düşerse şayet Konya Belediyesi de güvencede değil. Siyaseten aykırı davransa Konya Belediyesi de güvencede değil. Dolayısıyla Türkiye'de bu alanlardan, bu meydanlardan yükselen bu iradeye, halkın iradesine herkesi ama herkesi saygı duymaya davet ediyorum. Bizler yürüyüşümüzün kolunu evet bugün burada bu basın açıklamasıyla ama sadece bu yürüyüşümüzü sonlandırıyoruz. Nöbetlerimiz devam edecek. Türkiye'nin dört bir yanından iradeye saygı eylem ve etkinliklerimiz biz ve dost kurumlarımızla demokrasiden yana olanlarla insan haklarından yana olanlarla seçme ve seçilme hakkına saygı duyan savunan her kesimle mücadelemiz devam edecek. Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Çapemeniye heca. Geleme cole merge. Sen mi tuttun? Çapemeniye heca. Rehavalen cole merge. meko irade ki xurt brojane benaver amdmeşin. Jibo xodi derketina irade geli gele kurt. Jibo sekna ve جيبو خو دي درکټنا وه امن دار وانا امس قزاري وانا ومخيره سر سر او سر جوان راو جددوي حاضرانه حتى فيگا جالاکسيو لامرگه جالاک له كردستانه جالاک تركي امل همبري دست سركنه اراده جاليك كرد جيبو ام مافي كوبو پاريزن جيبو ام باراستنا وناكو اراده خو ام تید کشن برخواد دیدن ام حلوستا خواه لهم بری وان ظالمه نیشان دیدن دو گوتن بلکی دو سی روش برخواد بدن چالکی ها پیش بخن پیدا وکر روشانه جانا خواه بردوان بکن لی بلا باش بزانه بین ام دی سال قادا چول امرگی جی کلی خورا پاروه بکن جی حمی کلی خواه کردستانی را جی حمی ری حوال خواه مشوان خورا ام دو بیشن بلا اف يا هنان شاهدين مبن بلا دايكن دل ايش شواط شاهدين مبن بلا جل جول امريكان يم برخدر شاهدين مبن كوام حتى جم نجرن ام نارا وسن وام نارا وسن جبر كوام جبر كوام خدي لإرادة يا دكابن Jiber ko am, kudî vina kudar de kavın. Jiber ko am, kudî le demokrasiye, le akviye, le aşitiye de kavın. Jiber ve akşi am de bejen, am maftarın. Hatta am ve mafıga, am bedes dekin, am ve barxodan ağa, am ve takoşin ağa, bar devam bıkın. Jiber ve akşi am, le kada jona mirge, pişti davya, ne meşan ne roja. Am de Beijing. Иро, ав мэш ливе даре подавид ба, Ле бархуа дан болинд ба, Та кушин болинд ба, Биле аркас ги ажи болинд болинд ба. Ам ливе даре ван гаваз, Ян ван залима, Ван бе бахт дикен. Ам ва гази, Ам ва давати, Канурия kovan nefsan diye. Yasa, ana yasayın, kovan pe nefsan diye. Ve nefsan diye, bil pek nekin. İrada gele kurt, irada gelen destesler nekin. Bila biz anıbın, dayken haçte sali. Kalemirin apin, haçte haftesali, hafte Unet her savanda, unet her savanda, bifatçısın. Jber ve eki, tükez, nikare. شیخ تو کسی کی نکاره پشی لبه ایراده بگره بیاجی باش بزانه بین حتی ام انجام نگرن امی به تکوشینه امی به برخوطانه بردوان بکن مالا و هزار جرا و لگه و سخته و هز هز بین هر Todo Ayakları biraz. Topluyorum sen devam et. Al git sen de bırak tripota git. bir keçə bilmirəm. Sən getsən. Pardon, mən bir keçə bilmirəm. Və foto atacağam məcbur. Bazı buraya geç. Bazı buraya geç. Bazı buraya geç. Amin. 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 बड़ा अच्छा है शौक değil. Yani biz televizyonlara veriyoruz. Kanala TV'lere veriyoruz bir çekeyim. Thank okay. you.